Ama şimdi gündem Kuzey Irak ve Özal'ın desteklediği Kürt ayaklanması. Çünkü ayaklanma büyük bir facia ile sonuçlanmıştı. Kendilerini ayaklanmaları için gazlayan Amerika şimdi Saddam'a katliam için yeşil ışık yakmıştı. Talabani ve Barzani ayaklanması bastırıldı. İki lider Kürtlerin can düşmanı olan Saddam'ın ayağına tıpış tıpış gitti, tokalaşıp öpüştü. Saddam 4 yıl önce toplantıda konuştuğu gibi mültecileri silah olarak kullanmaya başladı. Akınları Türkiye'ye doğru bombaladı. 1.5 milyon Kürt mülteci oldu. 500 bini de Türkiye'nin sınırlarına geldi. ABD basını ve CNN hemen yayına başladı. Türkler sınırlarını kapalı tutuyor. Türkler yüzünden binlerce Kürt ölüyor. Margaret Thatcher da hemen anında Türkiye'yi kınadığını açıkladı. Ve telefonlar, telefonlar yine çalıyordu.
Turgut nasılsın?
İyi. Amerika Birleşik Devletleri'nden yeni döndüm. Sonra Irak sınırında çok zor bir durum gördüm. Şu anda Kuzey Irak'tan kaçan çoğu çocuk ve kadın olmak üzere 250 bin kişi var. Bunların %80'i, 90'ı sınırımızda birikti. 600 bin kadar insanın daha gelebileceğine inanıyoruz. Iraklılar birçok çeşit silah kullanarak onları bize doğru itiyor. İnsanlar savaştan uzak Türkiye'ye gelmeye çalışıyor. Bugün Milli Güvenlik Kurulu toplantım vardı ve cinayetlerin durdurulması için Kuzey Irak'ta bir Birleşmiş Milletler varlığı bulunması için Birleşmiş Milletler'e başvurmaya karar verdik. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 5 daimi temsilcisinin analizimizi bilmesini istiyoruz. Irak Büyükelçisini aradık ve çatışmayı durdurmalarını istedik.
Çoğunluğu Kürt mü?
Evet.
Biraz düşünelim. Bu akşam Büyükelçimizden haber bekleyeceğim.
Çocuklar ve kadınlar var. Durum 1988 katliamından daha kötü.
Yani Saddam Hüseyin'den kurtulmaları gerekiyor. Bu arada sağlığın nasıl? DeBakey Houston'da ne dedi?
Sorun yok. Fazla kiloluyum. Ama bunu biliyordum. Fakat kalbim iyi. Maalesef asistanım Güner'e bypass yapılacak. Kalbi bloke olmuş, %75'i kapalı.
Şu anda bir teknedeyiz.
Size iyi balık tutmalar diliyorum. Bol şans.
Özal, Irak'taki Kürt sorununu Türkiye'nin meselesi olarak görüyordu.
Ezilmişler. Saddam'ın altında kalmışlar. Daha evvelki Iraklıların altında kalmışlar. Zehirli gaz yemişler. Adam yeni çıkmış Kuveyt Harbi'nden. Sonra buna rağmen 2 tane tümenini yollamış. 600 bini bizim hudutlara gelmiş. 1 milyonu da İran'a kaçmış. Siz bugün gitseniz kaçıramazsınız onları. Mücadele ederler. Ama Saddam'dan korkmuşlar. Neden? Zehirli gaz kullanıyor da onun için. O korku zehirli gazdan geliyor.
Bunu ben biliyorum. Bir üzerimize atarsa çoluk çocuk Halepçe'deki hadise bir daha olacak demişler. Hakikaten çarpışmasını bilen, savaşmasını bilen insanlar kaçtılar. Şimdi bunların daha iyi bir hayat yaşamaya hakkı yok mu? Hatta bizim bir parça burada moral obligasyonumuz yok mu diye düşünüyorum. Bunlar hudut biraz daha aşağıdan gitseydi hepsi içimizde olurdu. Eskiden Musul bizim elimizdeydi dedik, gürültü koptu. Musul vilayeti olsaydı bunların hepsi Türkiye içerisinde olurdu. Ne farkı var? Hakkari'de oturanla, Şırnak'ta oturanla bunlar akraba. Aynen sizin Bulgaristan'daki soydaşlarınız gibi. Bunları da düşünmek lazım. İlk önce iğneyi kendimize, sonra çuvaldızı başkasına batıralım. Biraz da böyle düşünmekte fayda var.
İşte Özal'ın telefonda yaptığı öneri baz alındıktan sonra BM Güvenlik Konseyi 5 Nisan 1991 tarihinde 688 nolu kararı kabul etti. ABD, Britanya ve Fransa hükümetleri 36. paralelin üstünü uçuşa yasak bölge ilan etti. Saddam kuzeye ve güneye ne uçak ne helikopter kaldırabiliyordu, dokunamıyordu artık. Öte yandan PKK bu mülteci akınıyla alakalı Serhwebûn'dan Kürdistan devrimi tamponlanamaz, halkımızın seçeneği Kürdistan Halk Cumhuriyeti'dir manşeti atıyordu. Öcalan ise TC çöküş sürecindeyken dayatılması gereken devrimdir açıklamasını yapıyordu. PKK yeni bir atak süreci ilan etmişti.
George, seni aramamın nedeni Türkiye-Irak sınırındaki sorun. Orada çok engebeli dağlar var. Neredeyse 7000 feet yükseklikte ve bir haftada 400 bin kişi geldi. Bu nedenle Türkiye'nin Irak sınırında düz bir yerin bir kısmını kullanmamızı öneriyorum. Şimdi dağlardan 40 bin kadarını o bölgelere aktarıyoruz. Bugün transfer başladı.
40 bin.
40 bin. Sorun şudur. Sanırım ekibiniz de bunu gördü. Öyle görünüyor ki Türkiye sınırına yakın bölgelerde çok güzel düzlükler var ve bu insanlardan bazılarını bu bölgelere götürmemiz gerekiyor. Aksi takdirde onları kaybedeceğiz. Her gün yaklaşık 500 ila 800 kişi ölüyor.
Aman tanrım. Peki onları oraya nasıl indireceğiz ve sizce onları oraya sokmak için neye ihtiyaç var?
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararına göre Irak'ın bu insanları kendi topraklarına yerleştirmesine itiraz etmemesi gereken bir şeyimiz olmalı. Yiyeceklerini, elektriklerini ve diğer ihtiyaçlarını biz karşılarız. Bu bizim sorunumuz.
Evet. Yani. Oraya gidemezler mi? Hepimiz bir araya gelip onları oraya gönderemez miyiz?
Peki askeri tepki olursa ne yapacağız? Başka bir çatışmaya giriyoruz.
Tabii ki 36. paralelin kuzeyindeki mülteci operasyonlarına müdahale etmemelerini söyledik.
Bu düz yerler onların kuzeyinde değil mi?
Yani onların kuzeyinde. Ama sınırda askerler var. Irak askerleri.
Peki askerlerin müdahale edeceğini düşünüyor musun?
Biz denemedik ama kendi adamlarına içeri girmeleri emrini verirsen bizimkiler de gider.
Sen hangi insanlardan bahsediyorsun Turgut? İnsanlarımızdan mı, yardım çalışanlarından mı yoksa başkalarından mı?
Mülteciler ve sizin millet.
Yardım ekibini mi kastediyorsun? Milletin diyorsun. Irak'a hangi milletin girmesinden bahsediyorsun? Oraya girenler askerler mi olacak? Turgut.
Şimdi önerdiğim şu, 40 bin kişiyi Silopi'ye getiriyoruz. Ayrıca ekibimden sınırda bir kamp ve başka mülteci kampları kurmalarını da istedim. Bunları kuracaklar. Şimdi sınırın diğer tarafında Irak'ta da başka yerler var. Ama oraya girersem Irak'ın bir tür askeri müdahalesi olacağından korkuyorum. Eğer bu müdahale gerçekleşirse cevap vereceğiz. İşte sorun bu.
O zaman hepimizin bu insanları koruma hakkı değil, aynı zamanda yükümlülüğümüz de olacaktır.
Önemli olan bu işte. Sen millete emri ver, ben de emri vereceğim.
Sen hangi milletten bahsediyorsun Turgut?
Eğer bir tür müdahale olursa o zaman geri vurmalıyız. Ve belki de asıl çözüm Saddam ve ekibinin Irak'tan ayrılmasıdır.
Bizim de istediğimiz bu. Onu Irak'tan çıkarma şansı var mı sence?
Sanırım mültecileri sınır boyunca yerleştirdiniz. Bir şey yapacağını sanmıyorum, yaparsa cevabını alır. Eğer bizi desteklerseniz biz de onları koruyabiliriz diye düşünüyorum.
Yani biz de onları destekleyebiliriz diye düşünüyorum. Mültecilere yönelik yardımları durdurmak için askeri güç kullanmaması gerektiğini açıkça belirttik. Dolayısıyla bunu desteklemeye hazır olacağız. Ama destek konusunda neyden bahsettiğimizi bilmiyorum. Eğer konvoyları durdurmak için hava kuvvetlerini kullanırsa bu açık bir ihlal olur ve bizim de güç kullanmamız gerekir.
George, Kuzey Irak'a gitmeliyiz ve sizinkiler de kamp hazırlıkları için girmeli. Ayrıca bu insanlara su temini ve elektrik de sağlanmalı. Demek istediğim bu çözmemiz gereken bir nokta.
Ancak buraya gidip ekip göndermek BM'nin sorumluluğu olmaz mı? Biz de yardımları ve muazzam miktarda malzemeyi havadan atarız.
Türkiye'de 500 bin insan var ve muhtemelen bunların bir kısmı mühendis. Eğer Irak'ta bu kampları kuracaksak o zaman sizin ekibiniz, benim ekibim ve Birleşmiş Milletler ekibi oraya girip kampları kurmalı.
Bugün ekibimle konuşacağım. Bu kampları kurmamız gerektiğini düşünüyorum.
Özal 40-50 bin kadar mülteci alabileceğini söylüyor. Ama biz Irak'ta, düzlüklerde 5-6 kamp ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Ve bu mültecilerle ilgilenmenin başka yolunu da göremiyoruz. Ayrıca mülteciler, güvenlik garantileri olmadığı sürece dağlardan bu düz yerlere inmeyeceklerdir. Bu da beni Scowcroft ve Morell'in bahsettiği fikre getiriyor. Aklımızdan geçenleri tekrar edeyim. Geçici üs kurmak hakkındaki fikrinizin çok iyi olduğunu düşünüyoruz. Ve biz Amerika Birleşik Devletleri ordusunun bu geçici kampları aceleyle inşa etmeye en uygun ordu olduğunu düşünüyoruz. Açıkçası işbirliğini memnuniyetle karşılarız. Ama biz bu kampları inşa etme sözü vereceğiz. Ekipmanımız Avrupa'dan geliyor ve bu çok büyük bir inşaat işi. Şimdi Türkler, İngilizler ve diğer herkes işin bir parçası olacak ve biz de işin Türkiye'den Irak'taki bu yerlere taşınması için herkesle birlikte çalışacağız. Ayrıca güvenlik konusunda Türkiye'nin güneyinde faaliyet gösteren Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri koruma sağlayabilir. Scowcroft'un Morell'e önerdiği şey, İngiltere ve Fransa'nın ve daha sonra diğerlerinin bu amaç için asker tedarik etmesi ve gerekirse Amerika Birleşik Devletleri'nin de buna katılması.
Önemli olan bu işte. Bu üç kuvvet ana kuvvetler olacaklar.
Tabii belki Türkler yardım ederse.
Sanmıyorum. Irak'ta askeri bir varlık olarak. Hayır.
Türkler katılmaz mı, katılmamalı mı?
Katılmamalı.
Eminim bu işi başka birisinin üstlenmesini hoş karşılayacaklardır.
Türk sınırlarının dışına çıkmayarak en büyük hizmeti vermiş olurlar.
İyi bir nokta. Turgut.
Evet George, nasılsın?
Açıkçası bir güvenlik sorunu var. Ve Saddam'ın müdahale edeceğinden şüpheliyim. Biz ve başkaları onu müdahale etmemesi konusunda uyaracağız. Ama ben ancak güvenliği sağlarsak, insanları düz alanlara gitmeye ikna edebileceğimizi düşünüyorum. Yani aklımızda olan şey, senin düşüncene dayanan oldukça iddialı bir plan. Uzun vadeli hedef, sanırım aynı fikirdeyiz. Kürtlerin evlerine güvenli bir şekilde dönmesini sağlamak. Uzun vadeli hedef bu. Ancak mültecilerin Kuzey Irak'taki sınırın hemen içindeki düzlüklere gitmesini sağlamak, bana bahsettiğin gibi acil bir ihtiyaç. Ordumuzun bu geçici kampları aceleyle inşa etmeye en uygun ordu olduğuna inanıyoruz. Bu nedenle mülteciler için geçici kamplar inşa etmek üzere ordumuzun oraya gitmesini sağlamaya hazırız. Ve ekipmanı Irak'a taşımak için gerekli olan tedarik zincirini oluşturmak için sizlerle ve diğer herkesle birlikte çalışmak istiyoruz. Bir sorun var mı?
Bu durumda size elimizden geldiğince yardımcı olacağız.
Güzel.
Ve eğer ordumuzun bu konuda yardım etmesini istiyorsanız onu da yaparız.
Ha işte bir sonraki nokta.
Kampların güvenliğine gelince, Türkiye operasyonlara izin verirse, ABD Hava Kuvvetleri hava gücümüzle koruma sağlayacak. Ayrıca bir de kara kuvvetlerine ihtiyacımız olduğunu düşünüyoruz Turgut ve bunun nedeni de Kürtlere korkmadan Irak'a girebilecekleri konusunda güvence vermek. Başbakan Major ve Başkan Mitterrand'la konuştum ve onlar asker göndererek bize katılmaya hazırlanıyorlar. Muhtemelen onlara askeri gözlemciler diyeceğiz. İşte bizim düşündüğümüz şey bu. Ve elbette Türk ordusunun işbirliğine ihtiyacımız var.
George, yardım edebiliriz. Türk askerinden bahsetmedin. Eğer isterseniz biz de sizinle gireriz.
Buna ihtiyacımız olduğunu sanmıyorum. Yeterli askerimiz olduğunu düşünüyorum ve ihtiyacımız olan şey Türk ordusunun sınıra kadar işbirliği yapmasıdır. Ondan sonra daha detaylı konuşabiliriz. Bence en önemli şey, ikmal malzemelerini taşırken Türk, ABD, İngiliz ve Fransız kuvvetleriyle tam bir işbirliği yaptığından emin olmaktır. Askerlerinizi Irak'taki kamplarda görmek istememenize bazı nedenler görüyorum. Sanırım idare edebiliriz ama sınırda tam bir Türk desteğine ihtiyacımız var.
Size ekip veririz. Asker istersen asker veririz. Her durumda size yardımcı olacağız.
Belki kamyon şoförleri gibi sivillerin desteğine ihtiyacımız olabilir. Oradaki insanlarla iletişime geçeceğiz. Yeni planı bu gece duyurmaya çalışacağım, yardım etmek istiyoruz.
Teşekkür ederim. Bu iyi bir plan. Yardım etmek için elimizden geleni yapacağız.
Amerikalılar Operation Provide Comfort yani huzuru temin operasyonunu başlattı. Kürtler için oluşturulan güvenli bölgeyi de Çekiç Güç koruyacaktı. 11 ülkenin askerinin katıldığı operasyonla Kuzey Irak'ta askerler konuşlandırıldı. Silopi'de örgütlenen bu yabancı askerler Çekiç Güç olarak adlandırılan bir acil tepki gücüydü. Güya hedef Kürtleri Saddam'ın saldırılarından korumaktı. Ancak bu askerler Türkiye'deki Kürtleri yani onlara göre PKK'yı da korumayı hedef görecek. İncirlik üssünden kalkan uçaklarla Kuzey Irak'ta bunları koruyacaktı. Aylarca kuzeyden cephe açılması ülkenin gündemini yerle yeksan etmişti. Oysa şimdi aynı şey oluyordu. Amerikalılar Türkiye'den Irak'a giriyordu. Ama bu sefer büyük bir alkışla. Türk basınından yeni manşetler. Kürtler için harekat. Türkiye'nin izniyle 8500 Amerikan askeri güvenlik bölgesi için üslerden Kuzey Irak'a giriyor. Operasyon başlıyor. Kuzey Irak'a girecek ABD askerlerinin bir bölümü Türkiye'ye geldi. ABD Habur'dan Irak'a girdi. Kürtlere yardım için zırhlı birlikler ve hava desteğinde harekat başladı. Ancak alkışlar, övgülerin yerini kısa sürede hayatın acımasız gerçekleri alacaktı. Oyuna mı geldik?
Kuzey Irak'taki batılı asker varlığı yardım boyutunu aştı. Savaşa katılmayan Almanya ve Belçika bile asker gönderiyor. Özal, Kürt devleti olmaz. Ama bu büyük sevinç dediğim gibi Yüksekova'da acı gerçekleri toslamak üzereydi. Hakkari'nin Yeşilova köyünde İngiliz askerleri yardım dağıtıyordu. Gelen bir ihbar üzerine Türk askerleri yardımlara el koymak ve içeriğini incelemek istediler. Çünkü anlatılana göre çekiç güç yardım diye silah ve teçhizat dağıtıyordu. Türk askerlerinin bu girişimi üzerine İngiliz piyadeleri ve yanlarındaki Amerikan askerleri çok sert tepki verdiler. İddialara göre silahlar bile çekildi. Independent muhabiri Robert Fisk ortaya çok çirkin bir iddia attı. Fisk, Türk askerlerinin yardımları yağmaladıklarını, bunu gördüğünü iddia etti. Fisk'e göre Türk askerleri aç, susuz oldukları için gelen suları yağmalamışlar. Yüksekova'daki olay o yüzden meydana gelmiş. Bu iddia hemen bütün dünyada haber yapıldı. Kapılarını açmıyorlar diye aylarca linçlenen Türkiye, batıdan yardım olmadan kendi hazinesinden milyarlar harcayan Türkiye şimdi su şişesi çalmakla suçlanıyordu ve kınanıyordu. Robert Fisk'e kendi meslektaşları karşı çıktı. 15 yıl sonra kendi ağzından yazdığı kitapta olaya bizzat şahit olmadığını, bölgedeki CIA ajanlarından bunu duyduğunu itiraf etti. Yeşilova'ya gitmek için Silopi'den bir Apache helikopterine bindim. Amerikalı diplomatlar ve CIA ajanları sizi çok güzel haberler bekliyor diyerek bana bilgiler verdi. Helikopter iner inmez içlerinden biri sizin çocuklarla Türkler her an savaşabilir diye konuştu. Bir başka Amerikalı İngiliz askerine çatışma çıktı mı diye sordu. Aldığı yanıt henüz değil oldu. Fakat bu rezaletin asıl perdesi henüz oynanmamıştı. Durumun haberini alan Şemdinli Kaymakamı Erdoğan Ülker ertesi gün olayı teftiş etmeye bölgeye gitti. Kampa girmeye çalıştığı esnada İngiliz askerleriyle bir tartışma çıktı. Kaymakamı kampa sokmadılar. Ülker, benim ülkemde, benim topraklarımda bir yabancı asker beni engelleyemez. Bu topraklar üzerinde denetleme yapmak benim hakkım diye tepki gösterince İngilizler kaymakama önce silah çekti, sonra da dayak attılar. İşte bu skandal tüm ülkeyi sardı. Çekiç güç Türkiye'nin göbeğinde belki terörist besliyordu. Üstüne üstlük bir de Türk askerine ve idarecilerine saldırıyordu. Kamuoyundaki tepki inanılmazdır. Türk yetkilileri olayla ilgili açıklama yapmaktan kaçındı. Sadece Yeşilova kampında üzüntü verici bir hadise yaşandığını söylediler. Turgut Özal ise İngilizlere askerlerini çekmelerini söyledi. 30 kişilik ekip İngiltere'ye geri döndü. Özal aynı gün yaptığı bir basın toplantısında kesinlikle bir Kürdistan olmayacağını duyurdu. Ancak asıl fatura kime kesildi dersiniz? Dayak yiyen Hakkari kaymakamına soruşturma açıldı ve basın yasağı kondu. Olayın tepkisi orduya bile yansıdı. Türkiye Irak gibi oldu eleştirileri geliyordu. Hatta Genelkurmay'dan resmi dilin dışına çıkan bir yazılı açıklama geldi. Hayale kapılmayın. Açıklamaların sonucu bir hafta sonra görüldü. İngilizler Habur'dan yardım geçiriyoruz diye geçerken Türk askerleri bu konvoyu durdurdu. Yeniden tartışmalar yaşandı ancak bu sefer İngilizler sert şekilde bastırıldı. Yardım konvoyundan 15 tır cephane cephane silah çıktı. Çekiç güç suçüstü yakalanmıştı. Ancak silahlara el konmadı. İngilizler geri dön emriyle üstlerine çekildi. Cephaneler daha sonra helikopter ve uçaklarla ABD'nin Kuzey Irak'ta kurduğu yeni hava üssüne taşındı. Özellikle peşmergelerin bu silahlandırılışı göze çarpıyordu. Tam tesisatlı hava üssünün kurulumu bitince bir ABD'li komutan Milliyet'e açıklama yapar.
Bu akşamdan itibaren Sirseng'e büyük nakliye uçakları bile rahatlıkla inip kalkabilecek. Yani Kuzey Irak'a müttefik lojistik destek ve aktarımı buradan sağlanacak. Türkiye'nin havaalanlarına ve karayolu güzergahına ihtiyacımız kalmayacak. Kürdistan'ın adım adım kurulmasıyla ihtiyaç kalmayan sadece Türkiye'nin hava üsleri, karayolları olmayacaktı. ABD ve Rand Corporation Turgut Özal'a alternatif lider aramaya başladı. Rapor Türkiye'yi 2000 yılına taşıyacak lider arıyorlar diye manşetten verildi. Sadece Rand değil, ABD Komisyonu'nun Kürt Devleti raporu da manşetten veriliyordu artık. Türk kamuoyu hazırlanmıştı. ABD Başkanı Bush Türkiye ziyaretini planlarken Türkiye hala çekiç gücü sorguluyordu. Fransa Cumhurbaşkanı Mitterrand Kuzey Irak'tan sürekli Kürdistan diye söz ediyor. Haberleri gibi Türk basınının anlam veremediği gelişmeler yaşanıyordu. Oysa ki Mitterrand Türkiye'nin Irak'ta işi yok diye Bush'u tembihleyen kişiydi zaten. Mitterrand'ın eşi Madame Danielle Mitterrand ise azılı bir PKK sempatizanıydı. Asala Fransa'da nasıl resmi statüye kavuşturulduysa aynısını PKK için Madame Mitterrand sağlayacaktı. Ancak Mitterrand'ın en büyük oyunu Paris Kürt Enstitüsü olacaktı. Burada tanıştığı Yılmaz Güney ve ekibini destekledi. Ne tesadüftür ki bu enstitü yüzünden SHP vekilleri ihraç edilecek ve buradan da hep doğacaktı. Mitterrand daha sonra yine 89'da Diyarbakır'a geldiğinde bu Hepliler tarafından 3000 kişiyle karşılanmış, Kürtlerin annesi olarak ün kazanmış ve burada Türkiye'yi sert eleştirmişti. Mardin kampından 300 Kürt mülteciyi Fransa'ya götürmesiyle reklam yapan Mitterrand'a hiçbir gazeteci Fransa neden yüz binlerce mülteciye tek kuruş yardım etmiyor da 300 tane mülteciyle reklam yapıyor diye sormayı akıl edememişti. Yıllar sonra Apo yakalandığında Mitterrand gözyaşları içinde tepki vererek bütün Kürtler kalbimde, Abdullah Öcalan ise kalbimde özel bir yeri var. Yıllardır onlar için mücadele ediyorum diyecekti. Diğer taraftan Özal, Başkan Bush'un Türkiye ziyaretine seviniyordu. Mesut Yılmaz başta olmak üzere ANAP üzerine kontrolünü kaybetmişti. Artık asker ensesinde boza pişiriyordu. Bush'la arkadaşlığı son kozuydu. Ve Bush Türkiye'ye geldi. Televizyonlar Bush'un yediği yemeklerden içtiği içkilere kadar magazinsel haberler girerken gazetelerde manşetlerden Türkiye ikinci evim sözlerini veriyordu. Bush ve Özal ailesi boğaz keyfi yaptı. Oysa Ankara'da yapılan görüşmeler o kadar da magazinsel değildi. Taze Başbakan Mesut Yılmaz bu görüşmelerde sıklıkla Özal'ın önünü keser. 10 yıl boyunca tek başına tek adam olmuş Özal için bu gariptir ama siyaseten artık en zayıf dönemindeydi. Üstüne üstlük Kürt politikası da faciayla sonuçlanmıştı. Başbakan Yılmaz Özal'ın tekrardan Çankaya kapanmasını sağladı. Başkanlık ve anayasa tartışmalarından eser yoktu artık. Ordu da Özal'a karşı sert bir çizgi çekti. Daha Bush Türkiye'den ayrılırken Kuzey Irak'a çok kapsamlı bir harekat başlatıldı. Talabani hemen Ankara'ya uçtu. Bu harekat da neyin nesiydi şimdi? Özal'la görüşen Talabani'yi Yılmaz tarafında ise soğuk bir duş bekliyordu. Yılmaz Talabani ile görüşmeyeceğini belirterek aslında resmen Özal politikasının sonunu ilan etmişti. Diğer taraftan bu harekatları düzenleyen ordu da Özal'ın özel tim yani JITEM stratejisine meydan okuyordu aslında. Ancak gözden kaçırdıkları bir olay vardı. Başlarına dert olacak. Siz hiç hayatını kaybeden JITEM'cilerin haberini gördünüz mü? Ailelerini, kaybolan, yaralanan veya rehin alınan JITEM'cileri. İşte Özal'ın, Yılmaz'ın, Demirel'in ve hatta Ecevit'in özel tim ısrarının sebebi budur aslında. Harekat sonrası manşet. PKK'nın elindeki esir askerlerden ailelerine mektup. Değerli babacığım, çok üzgünüm ama ne yapalım?
Kaderde bu yazıyormuş. Ben çok iyiyim. Bizler şu anda PKK militanlarının elindeyiz. Sağlığımız çok iyi. Sağ olsunlar, onlar bizlere çok iyi muamele yapıyorlar. PKK saldırıları şiddetle devam ediyor. Her gün bir karakol basılıyor, ağır kayıplar veriliyordu. Asimetrik terörün tehdidi geçen senelerde ne kadar büyüdüğü şimdi anlaşılıyordu. Türkiye yine bir seçime kanla, terörle ve şehitlerle giriyordu. 1991 Türkiye genel seçimleriyle Süleyman Demirel sonunda yaptığı baskının karşılığını aldı. Baba tekrar koltuğa oturdu. SHP içinse HEP krizi başladı. Baykal ve ekibi baş kaldırdı. Üstüne üstlük ufukta bir yemin krizi vardı. Tabii bu eksen değişikliği çekiç güce de yansıdı. Artık İncirlik ciddi manada tartışılıyordu. Bu helikopterler buralardan kalkıp nerelere iniyordu öyle? Diğer yandan Demirel Çankaya'ya çıktı. Tek bir şartım var, o da Güneydoğu dedi. Erdal İnönü bile daha fazla dayanamadı. Leyla Zana ve Hatip Dicle'den istifalarını istedi. Tüm bunlar olurken PKK savaş hükümeti kurduğunu ilan etti. Kenan Evren'e göre ise Türkiye'nin en büyük sorunu Kürt meselesiydi. Talabani Barzani anlaşmalarını sert eleştiriyordu. Çekiç güç hakkındaki kuşkuları doğrulayacak ilk haber Ecevit'ten geldi. Cudi Dağı'nda PKK'nın bulunduğu yerlere yardım atıldığını söyledi. Sonraları da basında Cudi Dağı'nda kıstırılan PKK'lılara Diyarbakır'dan kalkan ABD helikopterlerinin malzeme attığını Genelkurmay Başkanlığı tarafından tespit edildiği yazıldı. Bir askeri tim olay yerine PKK'lılardan önce ulaşarak 27 çuvalı ele geçirmiş, çuvallardan giyecek ve yiyecek çıkmıştı. Bu olaydan sonra Amerikalılar olayı doğruladılar ancak malzemelerin yanlışlıkla atıldığını söylediler. Diğer taraftan zamanında HEP'e hazine yardımını sağlayan Özal da artık bambaşka telden çalıyordu. PKK HEP yoluyla meclise girmiştir diyordu. Jandarma Genel Komutanı Eşref Bitlis de Diyarbakır'dan Kuzey Irak'a düzenlenen operasyonları yönetiyordu. Bitlis önceki MGK'da kale planını sunmuştu. Bahsi geçen plan yıllar içerisinde bir efsaneye dönüştü. İddialara göre plan PKK'ya karşı her alanda gayri nizami harp öneriyordu. Yıllarca uygulanmaya konmadı. Daha sonraları uygulamaya konacak ancak o MGK kararı Mehmet Ağar, Doğan Güreş ve Tansu Çiller dönemine denk gelecek ve bu üçlünün kendi yorumlamalarıyla uygulanacaktı. Bu bahsettiğimiz dönemlere yol açacak yıl da 92 yılıydı. Aslında sinyaller erken verilmişti. Hatta bizzat Abdullah Öcalan işaret etmişti bu yılı. Kürdistan tarihinin en büyük kalkışması demişti. Yine de önlem alınmadı. Diyarbakır Emniyet Müdürü Ramazan Er bir zamanlar bolca dağıtılan ruhsatlar yüzünden bölgede hemen hemen her evde bir silah var diyordu. ANAP dönemi uygulanan politikalar şimdi birer birer ters tepiyordu. PKK artık öyle at koşturuyordu ki Türkiye'ye siyasi suikastler için açık açık özel timler gönderiyordu. Ocak'ta Mehmet Ağar İstanbul Emniyetinden alınıp Erzurum Valiliğine atandı. Gazeteler PKK'ya karşı yığınak haberleri geçerken bu gelişmelerin Türkiye'nin en karanlık yıllarının habercisi olduğunun farkında değildi kimse. Oysa tüm Türkiye PKK'nın bahar hazırlığını biliyordu. Örgüt açık açık 92 yılı için iç savaş yılı olacağını söylüyordu. Herkesin bildiğini MİT Müsteşarı Teoman Koman 7 Mart'ta açıkladı. PKK ayaklanma başlatacak, hazırlıklı olun. Herkes hazırlanmış, Nevruz'u bekliyordu.